Mahmut Öztürk vardı.
Çehre bir baktım aya, tanrım ben sana Asıl nasıl Efendim, ne olursa olsun gönlünüz bu kadar güzel yazılmıştır. O yüzden gönlünüze
Iğdır müthiş bir kültür kenti. Muazzam bir birikim var. Üç ülkeyle sınırız. Terör nedeniyle, hain terör örgütü nedeniyle kabuğuna çekilmeye zorlanmış bir kent. Oğuzlar ilk önce buraya gelmiş, Karakale'ye yerleşmiş. Müthiş bir medeniyet kurmuş. Anadolu'da birlikte yaşama tecrübesinin en güzel olduğu, benim burada Türk kardeşlerim var, Terekeme kardeşlerim var, Azeri Türk'ü kardeşlerim var. Binlerce yıldır burada barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamış.